Bir gün evde yemek yiyormuşsunuz. Böyle güzel güzel bakmışsın karına, kendisi anlattı. Bu masanın ucundan öbür ucuna bağıra bağıra avaz avaz seni seviyorum demişsin. Korktum abi dedi.
Seviyorum tabii abi. Benim bir, bir, bir,
İyi de oğlum şu kadarcık masada bağıra bağıra söylenir mi seni seviyorum diye. Bak sen yayından dur yandan taktik alma. Taktik Mustafa bak bak yandan kopya çekiyor bak bak. Ne dedi? Ne dedi? Niye söyleyeyim? Kıpkırmızı oldu. Kızım ne dedin adama? Kıpkırmızı oldu.
Bir şey demedim. Kibar konuş diyor dedim. Ben sana bağıra bağıra konuş demiyor dedim. Onu söyledim sadece.
Hmm. Sence bir kadın nasıl seni seviyorum denmesini ister?
Diyorum ya yüksek sesle bağırmayı kabullenmez, şey yapmaz. Ben onu anlattım ona.
He tamam.
Yalçın abi.
Nevzat tamam dur. Senden biz yayın sonrası. Arkadaşlar bir saniye bir saniye yok yok bağlamayın Tuğba'yı bağlamayın. Bağlamayın bu iş böyle olmayacak. Çünkü Nevzat'la bizim önce ee, bir çalışma yapmamız gerekecek. Hani var ya sanatçılar şan solfej çalışırlar böyle gırtlaklarını açarlar bir çalışma yapalım. Senden e, böyle güzel bir şekilde seni seviyorum nasıl denir? Önce bir çiçek alacaksın şöyle bir demet kocaman gül yaptıracaksın tamam. Ne diyeyim abi çiçek verecekmiş karısı ama çiçek telefonda demiş nasıl vereyim demiş öyle mi dedin?
Öyle dedim abi.
Çiçek telefonda ne geziyor? Resmini mi çektin çiçeğin?
Çiçeğin resmini çektim abi.
Allah'ım sen bana sabır ver oynatmaya az kaldı doktorum nerede? Onu karına mı gönderecektin sen? Ya çocuk aslında çok iyi niyetli ciddi söylüyorum. Ben dün akşam yarım saate yakın konuştum kendisiyle. Hüngür hüngür ağladı. Derdini anlatamıyor. Abi kendimi ifade edemiyorum ben diyor. Yani yemek yerken iki kişinin yemek yediği masada bu uçtan öbür uca seni seviyorum diye bağırılır mı ya? Bağırmış kız da korkmuş. Ama bu bunu sevgiyle yapıyor. Cidden seviyor karısını değil mi?
Cidden seviyorum abi.
Ee, program başında ben söylemiştim. Bir kız çocuğu vardı. Bir dönem bizim böyle yoğun kayıp bulduğumuz, kayıplarımızdan yoğunlaştığımız dönem. Ne koptu? Evet şimdi. Abdullah Günsür Bey hoş geldiniz. Nevzat. Hayırdır böyle damat gibi giyinmişsin bugün?
Bugün ümidimiz hayırlı ümittir abi.
Haberin var mı? Bugün bütün internet sitelerinde sen varsın. Milliyet Gazetesi'nin internet sitesinde, diğer internet sitelerinde her tarafta.
Evet abi.
Geçen gün okuduğun şiirle haber olmuşsun.
Doğrudur abi, bir şey diyemem.
He?
Doğrudur. Doğrudur abi.
Hatta sana ödül vermeyi düşünüyorum şiir dalında.
Öyledir abi.
Ee, sevgili Azize Hanım ama ben onu söyleyemiyorum. Reklama giriyor biliyorsunuz. Kağıt peçeteye bir şiir yazmışsın sen öyle mi?
Evet abi.
Nerede?
Buyur abi.
Bana ne veriyorsun? Bunu kime yazdın sen? Al şu gülü.
Ben bu arada rejide yapımcımla konuşuyorum da bana bir şey tarif ediyor ama tarif ettiği şeyi yapmamış. Mikrofonu alabilir miyim sevgili arkadaşlar? Sevgili izleyenler, ee, Türk medyasının yeni, yeni, hatırlarsınız benim Acı Umut programında bir Muhsin vardı. Gel şöyle. Evet. Bir Muhsin vardı. Tülay diye böyle böyle karısına aşkını anlatmıştı. dört milyonun üzerine tıklama aldı o. Tülay hala dönmedi. Muhsin beni <laughs> hala arıyor. Abi ben programa geleyim de Tülay'ı bana kavuştur diyor. Tülay çoktan gitti. <laughs> Şimdi yeni, seni yeni Muhsin'imiz diye ilan etmişler. Daha bugün kırk binleri geçmiş senin o okuduğun şiirde internet sitelerindeki videonda tıklama. Al abi. Ben sana bir söz verdim. Delikanlı gibi sözümü tutacağım. Bu ne abi? Bana mı getirdin bunu?
Bunu aşk, aşkıma getirdim abi.
Lan oğlum bana mı getirdin diyorum, aşkıma getirdin diyorsun. Kime getirdin lan? Aşkım seni seviyorum artık yanıma dön. Seni seviyorum dönmezsen öpüyorum. Bu ne demek lan?
Sevgi demektir abi.
Sevgili izleyenler şu anda yanımda duran beyefendiye gülmeyin. Ya da gülün siz bilirsiniz de. Ama bir şöyle düşünün bayansanız şayet. Acaba size hiçbir erkek aşkını böyle ifade etti mi? Nevzat'ı karısı terk etti. Kızcağızla belki beş kere konuştum. Abi kurtuldum yapma gözünü seveyim diyor. Başıma tekrardan beni dert etme diyor. Ama Nevzat da seviyor. Dün benim yanımda bir saat yakın içeride ağladı. Değil mi Nevzat?
Doğrudur abi, ağladım.
Yalancı ne zaman ağladın lan? He? Buyur abi mikrofon senin eşin şu anda seni izliyormuş.
Aşkım sana anlat san,
Fotoğraf nerede çocuklar?
aşkım sana olan kalbimi bu starlar anlata, anlat, anlatmaz. Sana olan sevgimi ancak ve ancak mikrofon anlatabilir. Kalbimi kalbim kalbimin nasıl attığını mikrofonları söyler.
Değerli Tom Master'ım. Neydi, ne deniyordu ona doğrusu? Buyur oku şiirini.
Aşkım, aşkım sana olan sevgimi bu starlar anlat, anlatmaz. Bu sana olan sevgimi.
Heyecanlı mısın biraz?
Heyecanlıyım abi.
Abi bu salar anlatmaz falan diyorsun. Heyecanlanmadan kıza şiir biraz duygulu oku, ezber okur gibi okuma.
Yalçın abi sen oku, okuyabilir misin? Ben heyecanlanıyorum.
Ben mi okuyayım?
Ben de.
Senin karına şiir. Olur mu oğlum? Ben kulağına söyleyeyim. Tamam hadi sen al mikrofonu. Aşkım sana olan sevgimi
Aşkım sana olan sevgimi
bu satırlar anlatamaz.
bu satırlar anlatamaz.
Sana katır gibi aşığım.
Katır gibi aşığım sana.
Bu ne lan? Ancak ve ancak mikrofona
Ancak ancak ve mikrofona
kalbimin nasıl attığını söyle, duyurabilirim.
kalbimin nasıl attığını duyurabilirim.
Abi ben senin hanım olsam dönmem. <laughs> Vallahi dönmem. Bu şiirle dönmem abi. Ya içinden geleni söyle. Boş ver kağıda yazdığını ya. Sepet sepet yumurta. Sakın beni unutma. Unutursan küserim. Neydi karının adı?
Tuğba.
Ha, Tuğba'cığım seni seviyorum filan bir şeydi hadi. İçinden gelen bir şey söyle oğlum. Ciddi konulara geçeceğim biraz sonra hadi.
Aşkım, sen benim yanımdaydın.
Evet ben belediye telefon durumu.
Yanımdaydın ve
Bir dakika bir saniye dur bakayım dur. Bir fonu alın arkadaşlar. Alo. Alo. Babasıyla aran nasıl senin? Kanın, kayınpederle aran nasıl?
kayınpederle aram çok güzel.
Çok.
Güzel.
Ama öyle şeyler söylememiş pek senin için. Çok güzel şeyler söylemiş yani öyle söyleyeyim.
Yalçın abi biliyorum. O aynısını bana yaptı çünkü tezgah bile düşürdüler beni.
E aram çok güzel diyorsun.
Yine de benim babamdır. Ben onu atamam. O beni atsa bile ben ona hiçbir zaman atamam.
Peki hadi karına seslen şuradan o zaman seni seyrediyor hadi. Hadi. Çok kızgınmış, konuşmak istememiş. Belki yumuşatabilirsen kalbini konuşur seninle. Arkadaşlar ekrandaki yazıya bir şey koymayı düşünüyor musunuz? Buyur canım.
Aşkım, sen yanımdaydın, kıymeti biliniyordu. Ama sen gittikten sonra hiç anladım ki bir şeyin kıymeti bilinmiyormuş. Ama sen, seni anladım aşkım, seni, sen yanımdaydın, kıymetin biliniyordu. Sen gittikten sonra anladım ki hiçbir kıymetin şeyi yokmuş. Eğer bir gün kelebek olup dağları açacak ben olursam ilk omuzuna konacak ben olurum aşkım.
Sevgili yapımcı arkadaşlarım, canlarım benim, değerli çocuklarım. Adamcağız kendisini terk eden karısına şiir okuyor. Aşağıda bununla ilgili yazıyı değişmeyi düşünen bir yapımcı kardeşim var mı benim? Ha, karın kızmış. Resmi alın ekranda, resmi de vermeyin demiş, yazı da yazmayın demiş. Eşine sevgisini anlatıyor diye yazacaklar da yazdırmamış. Ne yapacağız?
Bizim de kaderimiz böyleymiş demek.
He?
Kaderimiz de böyleymiş Yalçın abi.
Çok mu seviyorsun sen bu kızı?
Çok seviyorum abi. Dünyalara değişmeyecek kadar seviyorum.
Ya ne yapacağız oğlum? Kızı çok kızdırmışsın, küstürmüşsün. He?
Çok seviyorum abi. Dünyalara değişmem onu hiçbir zaman. Canımdan fazla seviyorum onu. İsterse canım isterse bile canımı feda ederim onun için.
Ben diyorum ki kadın kızıyor, yazıyı vermeyin. Arkadaşlar yazıyı veriyorlar ekrana. Kadın kızıyormuş çocuklar, kadın. Nevzat sen bu çiçeği karına mı getirdin abi?
Karıma getirdim abi.
Tek gülün anlamı nedir biliyor musun?
Tek günün an- anlamını biliyorum abi.
Ne?
Seni seviyorum, her şeyi anlatan bir güldür abi.
Tamam. Geç bakayım yerine. Karını ikna ettikleri zaman bağlayacağım ben. Geç yerine otur sen.